Merhaba. Kalp yetmezliği. Bu kelimeyi duyduğumuzda aklımıza ne geliyor? Kalbin tamamen durması mı ya da belki sadece yorulması mı? Aslında olay bundan çok daha karmaşık. Bu sunumda kalp yetmezliğinin tek bir hastalık olmadığını, aksine vücudun verdiği bir dizi karmaşık tepkinin bir sonucu olduğunu göreceğiz. Gelin bu pompanın sırrını birlikte çözelim. O zaman en temel soruyla başlayalım. Kalp yetmezliği dediğimiz şey tek bir hastalık mıdır? Eğer cevabınız evetse aslında oldukça yaygın bir yanılgıyı paylaşıyorsunuz demektir. Çünkü cevap çok net. Hayır. Kalp yetmezliği tek bir hastalık değil, bir sendrom. Yani bir sürü farklı sebepten ortaya çıkabilen ve kendini çeşitli belirtilerle gösteren karmaşık bir klinik durum. Peki bu sendrom tam olarak ne anlama geliyor? İşte şimdi büyük resme bakma zamanı. Kalp yetmezliğinin tıbbi tanımı nedir ve bu tanım hastaların günlük hayatta yaşadıklarıyla nasıl birleşiyor? Hadi görelim. Kitabi tanım şöyle diyor: azalmış kardiyak debi ve veya artmış intrakardiyak basınç. Kulağa biraz teknik geliyor, değil mi? Ama aslında anlattığı şey çok basit. Ya kalp vücudun ihtiyacı olan kanı pompalayamıyor ya da bunu yapabilmek için kendi içindeki basıncı o kadar çok artırıyor ki bu durum artık sürdürülemez bir hal alıyor. İki ucu da sorunlu bir denklem yani. Peki bu klinik tanım gerçek hayatta neye benziyor? Yani bir hasta bunu nasıl hisseder? Genellikle 3 ana şikayetle karşımıza çıkıyor. En ufak bir harekette bile nefes nefese kalmak, bitmek bilmeyen bir yorgunluk hali ve vücutta özellikle bacaklarda ya da akciğerlerde su toplanması, yani ödem.
Doktorların bu sendromu anlamak ve sınıflandırmak için kullandığı en ama en önemli ölçüt ise ejeksiyon fraksiyonu. Kısaca EF diyoruz. Peki bu ne demek? Bu sayı, kalbin en güçlü pompası olan sol karıncığın her atışta içindeki kanın yüzde kaçını dışarı fırlattığını gösteriyor. İşte bu küçücük yüzde bizi hikayenin tam da kalbine götürecek.
Ve işte bu analizimizin de ana sorusu bu. Problem pompalama gücünde mi yoksa kalbin kanla dolmasında mı? Çünkü bu ayrım inanın bana her şeyi değiştiriyor.
Eğer o bahsettiğimiz ejeksiyon fraksiyonu, yani EF değeri %40'ın altındaysa işte o zaman sistolik kalp yetmezliğinden bahsediyoruz. Buradaki sorun çok net. Kalbin kasılma gücü zayıflamış. Yani bu tam anlamıyla bir pompalama problemi. Ama eğer EF değeri %50'nin üzerinde ise, yani normal veya normale yakınsa, durum bambaşka bir hal alıyor. Buna da diastolik kalp yetmezliği diyoruz. Burada pompa güçlü ama sorun başka. Kalp yeterince gevşeyemiyor ve bu yüzden içine yeteri kadar kan alamıyor. Yani bir doluş problemi var.
Bu tabloya baktığımızda aradaki fark ne kadar keskin, değil mi? Biri kasılma problemi, diğeri doluş problemi. Birinde EF düşük, diğerinde yüksek. Hatta kalpte yarattıkları etki bile zıt. Sistolik yetmezlikte kalp zamanla genişliyor, adeta bir balon gibi büyüyor ve zayıflıyor. Diastolikte ise tam tersi, kaslar kalınlaşıyor, sertleşiyor. Ve en sık nedenlerine baktığımızda sistolik yetmezliğin arkasında genellikle damar tıkanıklığı varken, diastolik yetmezliğin sebepleri daha çok yüksek tansiyon gibi kalbi yıllarca yoran kronik durumlar oluyor. Peki bu yetmezliğe başka neler sebep olabilir? Gelin şimdi kaynağın izini sürelim. Ve işe ilk bakışta oldukça şaşırtıcı, hatta mantığa aykırı gibi görünen bir durumla başlayalım. Genelde kalp yetmezliği deyince aklımıza ne geliyor? Kalbin yeterince güçlü çalışamaması, değil mi? Peki ya size kalbin aslında normalden bile fazla çalıştığını, deli gibi pompaladığını ama yine de vücuda yetemediğini söylesem? İşte bu, yüksek debili kalp yetmezliği dediğimiz çok özel bir durum.
Mesela tiroidin aşırı çalışması, ciddi kansızlık, hamilelik. Vücudun metabolizmasını tavan yaptıran bu gibi durumlar kalbi sürekli depar atmaya zorlar. Kalp aslında canavar gibi pompalıyordur ama o kadar hızlı çalışmak zorundadır ki atımlar arasında gevşeyip tam olarak kanla dolmaya vakit bulamaz. Bu yüzden aslında temelde bu da bir nevi doluş problemidir.
Daha yaygın nedenlere dönecek olursak olayı genellikle kalbin hangi tarafında başladığına göre ayırırız. Eğer sorun solda başlıyorsa, ki en sık sebebi koroner arter hastalığıdır, sonuç akciğerlerde sıvı birikmesi olur. Buna pulmoner konjesyon diyoruz. Ama eğer sorun sağ taraftaysa, ki bunun da en sık sebebi ilerlemiş sol taraf yetmezliğidir, o zaman sıvı bütün vücuda yayılır, bacaklarda, karında birikir. Buna da sistemik konjesyon denir.
Ve şimdi geldik işin belki de en can alıcı, en trajik kısmına. Vücudun kendini kurtarmak için devreye soktuğu mekanizmaların zamanla nasıl olup da her şeyi daha da beter ettiğine. Aslında her şey şu cümlede özetleniyor. Vücudun kısa vadeli çözümleri uzun vadeli sorunlara dönüşür. Düşünün, kalp yeterince kan pompalayamayınca kan basıncı düşüyor. Vücut bunu bir ölüm kalım sinyali olarak algılıyor ve hemen hayatta kalma moduna geçiyor. Ama ne yazık ki bu mekanizmalar iki ucu keskin bir kılıç gibi çalışıyor.
İşte o meşhur kısır döngü aynen şöyle işliyor. Kalbin pompalama gücü düşüyor, vücut kırmızı alarm veriyor, hemen acil durum sistemleri yani RAAS ve sempatik sinir sistemi devreye giriyor. Amaçları ne? Damarları büzmek, kalbi hızlandırmak ve böylece kan basıncını toparlamak. Kulağa mantıklı geliyor, değil mi? Ama bu zaten yokuş yukarı araba itemeyen yorgun bir kalbin önüne daha da dik bir rampa koymak gibi bir şey. Yükü artan kalp daha da fazla yoruluyor ve yetmezlik daha da derinleşiyor.
Vücudun bu iki ana yardım sisteminin niyetleri aslında iyi, bunu unutmayalım. RAAS dediğimiz sistem böbrekler üzerinden tuz ve su tutarak kan hacmini arttırmaya çalışıyor. Hani depoyu dolduralım mantığıyla. Sempatik sistem ise adrenalin salgılayarak kalbe hadi daha hızlı, daha güçlü komutu veriyor. Ancak bu sürekli acil durum hali bir süre sonra vücudu adeta bir su fıçısına çeviriyor ve kalbi tamamen tüketiyor.
Bu süreçte vücut adeta bir stres hormonu kokteylinin içinde yüzüyor. Adrenalin, noradrenalin, vazopresin, bu kimyasalların sürekli yüksek seviyede olması kalbi daha da yıpratıyor ve o bahsettiğimiz kısır döngüyü iyice hızlandırıyor. Vücut adeta kendi kendini zehirlemeye başlıyor.
Sonuç olarak kalp yetmezliği sadece zayıflamış bir kalbin hikayesi değil. Aynı zamanda o zayıf kalbi kurtarmak için çırpılan ama yanlış stratejilerle durumu daha da kötüleştiren bir vücudun trajik öyküsü. Peki, milyonlarca yıllık evrimin bize verdiği bu hayatta kalma mekanizmaları nasıl oluyor da bir anda en büyük düşmanımız haline gelebiliyor? İşte bu, modern tıbbın hala tam olarak çözmeye çalıştığı en temel sorulardan biri.